Adem Aleyhisselam cennetteyken cennette bir levha gördü. <clears throat> Levhanın üzerinde La ilahe illallah Muhammedur Resulullah yazıyordu. Adem babamız Cenab-ı Hakk'a dedi ki Ya Rabbi, ha bu la ilahe illallah anlıyorum. Allah'tan başka ilah yoktur. Tamam, sen Allah'sın. Bu Muhammed kim? Muhammed senin elçin yazıyor burada. Bu Muhammed kim? Cenab-ı Hak buyurdu ki o senin zürriyetinden ve neslinden gelecek olan en son peygamber. Peygamberlerin tacı ve seyyidi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Ve dede diyor ki duyunca makdemi teşrifin sulb-i pakinden Adem değişti habbeye bağı cinanı ya Resulallah. Adem Aleyhisselam Allah'ın yeme dediği yasak meyveden yedi diyor. Niye yedi peki? Yememesi lazımdı. Yedi ki cennetten çıkayım da dünyaya ineyim, Muhammed Mustafa'ya ümmet olayım diye, diye, diye.